Değerli basın mensupları, buraya kadar geldiğiniz için çok çok teşekkürler. Ee, bilindiği gibi e, değerli e, basın mensubumuz e, Yaşar Anten'de de sağlık durumuyla ilgili e, bir haber aldık. Umarım e, acil şifalar e, diliyoruz burada. E, ve son olarak da, da e, tabii burada e, sağlıkla ilgili çalışanlarla, yani bizim otel çalışanlarla ilgili e, bir e, çalışma yapmak istedik. E, daha öncesindeki sağlık anlaşmalarda e, genellikle e, otel müdürleri, otel sahipleri ya da birinci derece akrabalardan yararlanıyorlardı. E, Boder olarak da da şöyle bir fikir oluştu. Aslında e, oteli e, yapan e, tabii ki emekçilerdir, çalışanlardır. E, onları da unutmamak gerekir düşüncesiyle e, böyle bir çalışma yapalım dedik. Burada e, otel sahibi, otel müdürü ya da birinci derece akrabalarından yanı sıra oteldeki çalışan en alttaki kimse e, bu sağlık e, indirimlerden yararlanması için ön çalışma yaptık. Çalışmaların başında da e, çok değerli e, bir e, kliniğimiz var. O da e, MedLife. E, çok öncesinde de zaten e, tecrübesiyle konuşturmuştu. Çok takdir edilmişti hizmetlerden dolayı. Bu da aynı şekilde sağ olsun e, MedLife'dakiler de, de bu e, bu düşünceyi de çok çok sevdiler. Sa- otel çalışanları için e, özel e, indirimli fiyatlardan yararlanabileceği konusunda da çalışmaları başladılar. E, bu yüzden de hep beraber burada toplanıyoruz. İlk başlarda e, deprem, tabii altı Şubat'ta biz normalde anlaşma yapacaktık. Fakat e, malum afetle ilgili söz konusu olunca da e, biz e, biraz ertelemek zorunda kalmıştık. Şimdi sezon açılıyor. E, her şey güzel olacak e, ve e, umutluyuz. Önceki zaten basın yoluyla da ben konuyu paylaşmıştık. E, bu buradaki amacımız ilk önce bir milyon e, yabancı turist gelmesini öngörülmekte. Ve sonrasında da bunu başardığımız takdirde ikinci aşamada beş yüz bin kişiye geçeceğimizi düşünüyoruz. Bu, bu, bu demek oluyor ki toplam deniz ve hava yoluyla bir buçuk milyon yabancı turist geleceğini öngörülmektedir.
E, ve il- ileriki haftalarda e, netlik kazanacak. E, ilk önce bir milyonu dolduralım. Ondan sonrasında tabii e, Boder olarak da da beş yüz bin kişiyi nasıl getirebiliriz diye e, çalışmalarımızı halen devam edeceğiz. E, fuarlarda sağ olsun e, Başkan Yardımcımız Ali Şahin Bey işte fuarlarda da yer aldı. E, istişarelerde bulundu, görüşmeler de yaptı. Olumlu e, sonuç raporunu e, bizlere sunmuş oldu. E, biz buradan yola çıkarak her şeye çok iyi olacağına inanıyoruz. E, benim söyleyeceklerim bu kadar. E, diğer tarafta işte Serdar Bey, gerçi hangi Serdar Bey? <laughs> Tamam, iki, ikiz olduğu için şey yaptım.
Evet arkadaşlar, e, hepiniz hoş geldiniz.
Serhat Bey.
E, meslektaşınız Yaşar Anter için geçmiş olsun dileklerimizi sunalım. E, MedLife Tıp Merkezi olarak Boder'le e, turizm emekçileri için bir destek anlaşması yapmış bulunuyoruz. Yaklaşık yirmiye yakın uzmanlık alanımız, görüntüleme merkezimiz, laboratuvarımız, diş bölümümüz ile birlikte bütün kapılarımızı bu emekçi arkadaşlara açmış bulunuyoruz. Herkese hayırlı olsun.
Peki anlaşmanın içerisinde neler var?
Bünyemizdeki bütün imkanlardan, e, uzmanlık alanlarından, laboratuvardan, görüntülemeden, e, bütün departmanlarımızdan belli bir oranda e, indirim anlaşması yapmış oluyoruz. O, e, oranı açıklıyor muyuz yoksa?
Nasıl?
Oranı açıklıyor muyuz?
Oranı açıklayın yani.
Yani, e,
Tüm Boder'de ve turizm emekçileri yararlanacak mı bunlardan?
Evet, kesinlikle.
evet, hepsi yararlandı.
Yani bu aslında geri, geriye dönük geriye dönük bakıldığında tek tip bir anlaşma, başka bir an, yani başka bir anlaşma yapılmamıştı.
Zaten
Sadece özel bir anlaşma. Bodrum'da daha önce öyle bir anlaşma yapılmamıştı.
aslında yani Ömer Bey gibi zenginler değil de e, çalışan e, gariban emekçi arkadaşlarımız için ülkenin durumu ortada çünkü. E, onlara biraz da katkıda bulunabilirsek ne mutlu bize deyip öyle yola çıktık.
Evet.
Bu çalışanların rakamı nedir aşağı yukarı?
Doğru. Evet.
Sayı?
Kaç kişi?
E, şimdi tahminen e, bizim o, şu anda e, yeni üyeler e, var. Onlar giriş yapıldığında tahminen altmış bin kişi istihdam sağlanan bir derneğiz.
Evet.
E, bu altmış bin kişinin tabii doğal olarak hani e, yani ge- gelme durumu kararı onların tabii ki. E, malum şimdi hastane koşullarına göre bakıldığın zaman daha hani hızlı, daha e, kapsamlı, hani daha tecrübeli hani şeyle kliniklerden de yararlanacaklar.
Oranı açıklıyordunuz.
Yüzde kırk indirim yapacağız.
Yüzde kırk.
Evet.
Ga- Gazetecilere yüzde yirmi vermişlerdi.
Ayakta muayene da ayakta muayene dahil. Anladım. Ayakta muayene dahil yatarak yatarak hastanız var mı?
Yatarak yok. Günübirlik yatış var ama uzun yatışlar yok.
Tamam.
Bu da tek an, bunun özelliği tektir.
Teşekkür ederim.
Ya turizm çalışanları için tek bir anlaşmadır. E, örneği de yoktur. E, Boder olarak da da onlar için yani her şeyden önce sağlık düşüncesiyle e, böyle bir şey yaptık. Eşit olalım. Yani otel müdürü de olsun, otel e, res-, otel ön büro müdürü olsun, hani ön büro resepsiyonisti olsun, herkes olsun. Yani bulaşıkçı da olsun. Yani onlar da da sayesinde turizme bir yere kadar getirmeye çalışıyorlar. O yüzden onların hakkını yememek lazım.
Ve istersen bu anlaşmaya basın emekçilerine dahil edelim.
Evet, nasıl?
Basın emekçilerine, basın mensup.
Aynen, kesinlikle. Ee, basını da aynı şekilde.
Aynen.
Boder üye olmanız gerekiyor.
Yeni bir çünkü.
<laughs>
Biz Muğla Gazeteciler Cemiyeti olarak bir anlaşma yapmıştık. Yüzde yirmi indirim almıştık.
Öyle mi?
Ondan dolayı.
Demek ki bu